Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Hiranur. Ee, bugün sizler için ders çalışma günüm videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, öncelikle bugün otuz bir Ağustos Pazartesi günü ve hepimizin bildiği gibi uzaktan eğitimin başladığı gün. Fakat ben bugün iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı başlayacak zannediyordum. E, fakat telafi eğitimleri olacakmış. E, biraz buna sevindim aslında. E, çünkü hem onuncu sınıf kitapları daha almadım. Kitaplarım belirli fakat tedarik edilemeyen kitaplar vardı internet sitesinde. O yüzden onların tedarik edilmesini bekliyorum. Ve ayrıca dokuzuncu sınıfta şurada gördüğünüz dokuzuncu sınıfta, e, kay-, dokuzuncu sınıf kaynaklarımda daha bitmemiş konular vardı. E, daha bitmemiş testlerim vardı. Onları çözmem için benim için iyi bir fırsat oldu. E, yirmi bir Eylül'e kadar da, bu arada yirmi bir Eylül'de başlayacakmış. yirmi bir Eylül'e kadar da, e, dokuzuncu sınıftaki eksiklerimi tamamlamak istiyorum. O yüzden hani dokuzuncu sınıfa mı gidiyorsunuz, fi-, e, gidiyorsun falan diye hani soru sormayın çünkü böyle yorumlar aldım. onuncu sınıfa geçtim ben. Bunu da belirtmiş olayım. Ve şimdi ben programımı yapacağım. Şöyle görüyorsunuz, kitaplarımı hazırladım. Şimdi programımı yazıp ders çalışmaya başlıyorum. Şimdilik hoşça kalın.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben balkonda çalışmaya karar verdim. Ee, şimdi balkonda çalışacağım. Ee, daha önceki ders çalışma günlüğüm videosunu izlediyseniz eğer orada mutfaktaki balkonda çalışıyordum. Ee, bu benim odamdaki balkon. Ee, burada çok fazla ders çalışmaya ortam olmadığı için daha çok hani hava almak için veya işte dışarı falan bakınmak için çıkıyordum. Ee, şimdi buraya böyle küçük bir yer yaptım ders çalışabileyim diye. Çünkü kendi odamda olmak istiyorum. Şöyle burada annemin çiçekleri var. Böyle göstereyim. Yeşil yeşil. Buraya da böyle bir, bir şey koydum ve üzerine bir örtü koydum. Burada annemin yine <laughs> e, kullanmadığı fincanların içine koyduğu çiçekler var. Bunları da böyle çok güzel süs olarak duruyorlar. Ve ben şimdi ders çalışmaya geçiyorum. Videoyu video ne ya, telefonu sabitleyip geleceğim. Şimdilik hoşça kalın.
You wanna know what's beginning of love? You look so But you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. And stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Herkese tekrardan merhaba. Ben bugünkü programı bitirdim. Benim için verimli bir gündü. İnşallah sizin için de faydalı bir video olmuştur. Bugün fizikten altmış beş soru, matematikten seksen iki soru, biyolojiden altmış soru olmak üzere toplamda iki yüz yedi adet soruyla günü kapatmış oldum. Kullandığım kaynakları geçecek olursak yine her videomda gördüğünüz bu, e, Karekök Yayınları'nın M P S E, modüler piramit sistemiyle anlatan matematik kitabından e, üslü sayıları bitirdim. Daha sonra bu Tonguç'un konu anlatımlı biyoloji kitabından nükleik asitlere çalıştım. Ardından Çap'ın biyoloji kitabından da e, nükleik asitlerle ilgili etkinlikleri yaptım. Daha sonra yine Çap, e, Çap yayınlarının kuvvet ve hareket fasikülünden düzgün doğrusal harekete çalıştım. Benim kullandığım kaynaklar bunlardı. Ve böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Beni videomun sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.